Herkese merhabalar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen güzel oyuncusu Neslihan Atagül'den yepyeni görüntüler geldi. Neslihan Atagül dün gece 12'den sonra yeni post paylaşımı yaptı. İşte arkadaşlar, sizler için Atagül'ün yeni Instagram paylaşımlarını sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.